Bizi bekliyor. Günaydın Hüseyin.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Enflasyon muhasebesine dair bir açıklayıcı haberle karşımızdasın. Dilersen onunla başlayalım. Hangi notlar var sende diyeceksin ama öncesinde diyebilirsin. Sen öyle bir şey sezinledim. Öyle bir havam var.
Evet, öncesinde şunu söyleyeceğim.
Tamam. <laughs> Ben tahmin ediyorum Hüseyin Gökçe.
Belki konuşmuşsunuz.
<laughs>
Yayına geç bağlandım. Yani dinleyemedim aslında ama Mehmet Şimşek'in gitmeme sebeplerinin temel sebebi diyelim daha doğrusu, özellikle bu kripto paralarla ilgili hazırlıkları sürdürülen düzenleme.
Ha.
Biliyorsunuz Türkiye gri listeden çıkmak için bir tane mevzuat eksiği kaldı. Diğer kriterleri yerine getirmişti. İşte bunun yasal hazırlığının yapılabilmesi için bu teknik düzeyde hazırlıklar ve bakanın da burada olması gerektiği ifade ediliyor. Dolayısıyla hani temel sebep bu gibi görünüyor.
Ama şunu
O da işin bir başka boyutu herhalde.
ben de ufak bir şey söyleyeyim. Ama daha önce Sayın Mehmet Şimşek diyordu ki gri listeden, yanlış hatırlamıyorsam gri listeden çıkıyoruz. Tek bir şey kaldı, o da kripto düzenlemesi diyordu. Öyle net mesajını hatırlıyorum.
Doğru.
Ama şimdiki mesajında diyor ki Sayın Şimşek, kripto varlıklarla ilgili düzenleme taslağımızın yasalaşması ve kripto varlık hizmet sağlayıcıların lisanslanmaya başlamasıyla birlikte FATF'ın 15 nolu teknik standardı kapsamında getirilen eleştirileri bertaraf edip kısmi uyumlu kategorisinden çıkacağımızı değerlendirmektedir. Öte yandan bu konu teknik standartlarla ilgili olup gri listeden çıkmamız için aranan tek şart elbette sadece 15 nolu standart değildir diyor. Sanki daha önce bunu yaptık çıkıyoruz gibi var ama şimdi bunu yapıyoruz. Efendim kısmi uyumlu kategorisinden çıkarız ama gri listeden çıkmakla ilgili aranan tek şart da bu değil diye Sayın Mehmet Şimşek ifade etmiş.
Evet, benim de dikkatimi çekti.
Bir tık böyle hani beklentiyi azaltmış gibi görünüyor. Hüseyin Gökçe buyurun.
Evet, şimdi gelelim tekrar enflasyon muhasebesine. Aslında enflasyon muhasebesini hem gazete olarak çok ele aldık. Daha başlangıç aşamasında ilk olarak enflasyon muhasebesi şartları oluştuğunda, yani 2023 yılındaki üretici fiyatları endeksinin ilgili şartları taşıdığında biz enflasyon muhasebesinin geleceğini ve enflasyon muhasebesinin ne olduğunu, ne olmadığını yine Nazmi Bey'in, Nazmi Karyağdı'nın da desteğiyle sayfalarımıza taşımıştık. Ama şunu gördük ki Hakan abi de muhtemeldir ki Anadolu'nun bütün kentlerini dolaşıyor. Orada gözlemlemiştir. Yani iş insanları halen enflasyon muhasebesinin ne olduğunun farkında değil veya enflasyon muhasebesinin kendilerine ne getireceğinin farkında değil. Bu sadece iş insanlarıyla sınırlı değil.
Meslek mensuplarının, yani işte bunu muhasebe koşullarını hazırlayacak işte mali müşavirlerin, muhasebecilerin de çok bildiği bir konu değil. Çünkü uygulanan bir şey değil. En son 2004 yılında uygulanmış. O kadar ilginç ki yani şu anda ben bir soruşturma yaptım. Yani 2004 yılında o uygulamanın olduğu dönemde maliyede çalışan bürokratların hiçbirisi şu anda görevde değil. Yani aktif görevde çalışan bir maliyeci yok. Yani bunu yeniden uygulayacak maliyeci yok. Yani maliyeciler de uygulamanın nasıl olacağını bilmiyorlar. Çeşitli teknik sorunlar da var. Öncelikle bunu belirtelim. Şimdi koşullar oluştu. Ertelenecek mi, ertelenmeyecek mi vesaire gibi tartışmalar artık son buldu ve artık yılbaşından 2 gün önce mükerrer resmi gazetede yayınlanan tebliğ ile enflasyon muhasebesinin uygulanması kesinleşti. Şimdi peki uygulamayan ne yapacak? Öncelikle onu söyleyelim. Uygulamayanlar için veya eksik uygulayanlar için 2023 yılına yönelik 26 bin liralık bir özel usulsüzlük cezası var. Ardından ilk dönemde biliyorsunuz vergi sonucu doğurmayacak ama vergi sonucu doğuracağı dönemde vergisini eksik ödeyen vesaire gibi bir şey de denetimlerde tespit edilirse bu sefer de vergi kaybı cezası ile karşı karşıya kalacak bu mükellefler. Dolayısıyla bir an önce artık düzgün bir şekilde vergi enflasyon muhasebesi çalışmalarına başlanması gerekiyor. Burada tekraren vurgulamakta fayda var ki enflasyon muhasebesi aslında sadece karların veya zararların ya da bilançoların enflasyondan arındırılarak gerçek kar ya da gerçek zararın tespit edilmesi değil. Her işletme için, her sektör için belki de farklı sonuçlar doğurabilecek bir unsur. Tekrar altını çizmekte fayda var. İşletmelerin borçluluk yapısı, kullandıkları kaynaklar, kaynak kullandıkları dönemde, yani dış kaynak kullandıkları dönemde ödedikleri faizler, artı stok yapıları gibi birçok değişken bu enflasyon muhasebesinden şirketlerin karlı ya da zararlı çıkmasını ya da önceki döneme göre karlı ya da zararlı çıkması sonucunu etkileyecek bir takım unsurlar olarak görünüyor. Şu kesin ki bankalar, finans kurumları bu enflasyon muhasebesi uygulamasının dışında kalacaklar. Yani bilançolarını enflasyona göre düzeltmiş olmakla birlikte bu bankalar için vergi azaltıcı bir sonuç doğurmayacak. Şimdi normal şartlarda birçok işletmenin aksine bankaların bu enflasyon muhasebesini kanunda yazdığı şekliyle uygulamaları halinde 2025 ve devamındaki yıllarda bankaların daha az vergi ödemeleri sonucu ortaya çıkacaktı. Ama yapılan düzenleme ile bankalar vergi sonucu doğurmayacak şekilde bu enflasyon muhasebesi kapsamı dışında tutuldu. Şimdi firmalar şöyle yapacaklar, şirketler, gelir ve kurumlar vergisindeki şirketler iki tür bilanço oluşturacaklar. Bir bilançoları bu enflasyon muhasebesi uygulanmış, bir diğeri de enflasyon muhasebesi yokmuş gibi hazırlanmış iki tane bilanço sunacaklar. Bu arada kamu kurumlarının uygulamalarında da bir kafa karışıklığı oluşturan unsur var. Hemen ondan da bahsetmemiz gerekiyor. Örneğin BDDK bankaların tabi olmayacağını, hiç yapmayacak söylüyor. Ama maliye yapacaklarını söylüyor. Kamu Gözetimi Kurumu'nun öngördüğü muhasebe standartları sistemine göre biraz karışık bir konu ama uygulanacak enflasyon muhasebesinde TÜFE dikkate alınacak. Yani normal bizim enflasyonumuz dikkate alınacak ama maliyenin istediği enflasyon düzeltmesinde ise yurt içi üretici fiyatları endeksi esas alınacak. Yani burada çok karmaşık ve çok daha su götürecek konular var. Zamanla herhalde uygulamalar yapıldıkça da anlaşılacak bu iş.
Bu nasıl iş ya? Ben anlamadım bu son söylediğini.
Evet.
Yani iş başlıyor ama ne olacağı belli değil.
Yani
Zamanla anlaşılacak. Bu nasıl iş Hakan abi?
hayır, yani çok temel bir şey mesela ya, üfe mi tüfe mi?
Ha, değil mi?
Bir karar verilir, ona göre ilerlenir yani.
Abi hesap yapacak. Ve iş başlamış yani. Yol
İkisi arasında da şu anda birisi 62, birisi 44.
biri 40'larda, evet.
Evet, 44.
Yola çıkılmış. Bak yani o hangisi olacak? Bu niye belli olmaz bu saat?
Yok yok, şöyle aslında teorik olarak kafa karıştırıcı durum.
Nedir?
Yoksa maliye kendi açısından diyor ki ben yurt içi üretici fiyatları endeksini uygulayacağım diyor. Fakat muhasebe sistemlerine göre kamu, yani bu büyük şirketlerden bahsediyorum. BOBİ diye bahsedilen büyük ve orta boy işletmeler diye geçiyor. Belirli bir cironun ve standardın üzerindeki şirketler. Bunlar ayrıca farklı bir muhasebe sistemine göre de yine enflasyon muhasebesini yapmak durumundalar.
Evet.
Yani bilançolarını enflasyona göre düzeltmek durumundalar ve bunların düzeltmeleri, yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bazı şirketler niteliğine göre 3 farklı bilanço düzenleyecekler. Düzenledikleri bilançolardan bir tanesini Maliye Bakanlığı'na verecekler. Maliye Bakanlığı'na verdikleri ve normal yurt içi üretici fiyatı endeksine göre düzenledikleri bilançoyu Maliye Bakanlığı'na verecekler. Diğerini bağlı bulundukları düzenleyici kuruluşa verecekler. Yani bu da bahsettiğim, az önce söylediğim gibi tüketici fiyat endeksine göre hazırlanmış bilançolarını. Bir tane de normal hiçbir şey olmamış gibi bir bilanço hazırlayacaklar. Bunu da ilan edecekler. Hemen bir bilgi notu daha söylemem gerekiyor.
Şimdi bu Denetim Kalitesi Merkezi Uluslararası Uygulamalar Görev Gücü diye bir yapı var. Bu yapının hesaplamalarına göre ya da daha doğrusu çalışmasına göre Türk dünyada bu yıl içerisinde enflasyon muhasebesi uygulayacak ülkeleri de söylemek istiyorum Türkiye dışında. Arjantin, Etiyopya, Haiti, İran, Lübnan, Güney Sudan, Sudan, Surinam, Venezuela ve Zimbabwe. Yani 2023 yılını yüksek enflasyonla tamamlamış ve bilançolarını enflasyona göre düzeltecek olan ülkeler bunlar Türkiye dışında.